Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Outlast'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu asansörün içine binmiştik. Her şeyden önce bir saniye. Ben neden uzun zamandır video atmıyorum? Ya yaklaşık bir on bir on iki gün oldu. Arkadaşlar beklediğim izlenme sayısı gelmedi. Bu biraz benim moralimi bozdu. Ama oynamaya devam ettim yani. Oyunlar oynamaya devam ettim. Efendime söyleyeyim yani like sayısı zaten beklediğimiz gibi bir, iki, beş, altı bazen kırka kadar çıktığımız oldu bir videomuzda. Bunlar benim biraz moralimi bozdu. Dedim ben birazcık video atmayayım. Bakayım bir merak edenimiz falan olur mu? Olmadı. Canınız sağ olsun. Ya hepinizi seviyorum. Like atıp abone olursanız sevinirim. Hadi devam edelim. Ya mesele buydu. Aa bak bu pezevenk en son sıkışıyordu. Adam mı oldun lan? İbine. Siktir git diyor orada. Kal orada. Kal orada. Geber. <laughs> En son burada kalmıştık arkadaşlar. Ya şu şu var ya şu. Orada bir şey mi var? Ha, ya şu kapı var ya. Benim burayı bu arada video izleyerek gördüm. Yoksa hayatta bulamazdım. Ya o kapı var ya benim canım alın da ne olursunuz verin diyeceğim bir şeydir. Artık bitsin istiyorum çünkü bu. Burası kapalı. Buradan gideceğiz mecbur. Evet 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 evet. Böyle bir gireyim bakayım bura ne? Büyük bir ihtimalle orası kapalı. Selam. Hi bro.
Thank God you survived.
Fuck off.
I feared that secular maniac would carve you up like the others.
La papaz çıkar beni papaz.
Meet me outside. We're close now.
Papaz. Tanrı düşmanı pezevenk. Çıkart beni. Allah senin belanı vermesin. Iy, kol bacak falan kesmişler. Bu ne ya? Oğlum labirent mi lan bu ne ama? Her katta ayrı bir şey var abi, çıldıracağım. Ben çıkışa niye gidemiyorum hala? Kafayı yiyeceğim bu arada var ya, şu çıkışa gitmek için götümü vermedim kaldı anasını satayım. Bu ne ya? Ses var.
Oh. Pil var, iyi tamam. Allah razı olsun. Hani bir yandan da oyun bizi düşünüyor sağ olsun. Çok müteşekkirim ben bu oyuna bu konuda. Allah belanızı vermesin. Bu oyunu yaparken ne düşünüyoruz ki? Kesinlikle böyle şeyler demiyoruz. Kesinlikle ne diyoruz? Allah belanızı versin diyoruz. Bu ne diyoruz? Hani başka bir şey mi gelmedi aklınıza? Bu ne lan? Oğlum mal mısın sen?
I had to burn it.
Ne yapıyorsun burada?
All of it.
Geri zekalı.
Murkoff took so much from us.
Ananı var ya bak.
Used us. Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics.
Aa yanıyor yanıyor salak yanıyor. Buradan git şimdi. İlla uzun yol ha. Çık. Eli kolu kanlı salak.
So let it burn.
Ay.
Burn the whole goddamn thing down.
Oğlum götür beni ne olur. Allah rızası için.
You want to work?
Eğileyim mi? Ana. Reis bana artık çıkışı gösterin ne olur ya. Ben daralıyorum ama bak böyle yapmayın. Ayıp ayıp bak. Misafir az durması lazım. Ben de onlardanım yani. Ben de az durmam lazım. Çok durdum. Yapmayın. Etmeyin. E bunu aldığında adam mı oldun sen şimdi? Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz? Çıldıracağım. Arkadan gelen bu ironik ses var ya beni bitiriyor abi. Ben ayrı bir şey bu ya. Yapma ne olur. Bak şu sesi bana verme. Ben daha da kötü oluyor. Hmm, buradan da bir yol var. Buraya gidelim bari. Orada bir bok yok çünkü. Oğlum en son böyle şeyleri geçtiğimiz zaman çok kötü şeyler görmüştük lan. İnşallah karşıma bir anda o obez şerefsiz evladı çıkmaz. Çıkışa doğru koş koş koş. Ya senin Allah belanı vermesin tamam mı? Ben dua ettim o kadar pislik. Obez. Puşt. Git lan git git. Kimse seni sevmiyor. Hayatında seni annen bile sevmemiş. O yüzden buralara düşmüşsün. Allah senin belanı versin. Bana koyayım kaç. Ya sen obez, kör, it, kaltan tekisin lan. Ananı sik. Hmm, buradan mı gideceğim acaba? Bilmiyorum ki ben de. Bastım gidiyorum anasını satayım. Çamaşırhaneye geldim. Bura ne? Çamaşırhane.
Ya buna yakalanmak da istemiyorum var ya. Orospu sen var ya. Ananı var ya. Aç gir artık, geri zekalı gelmesini mi bekliyorsun? Amacın ne, derdin ne senin mal ya? Ya kahpenin çocuğu bırak. Hehehe, tamam sen o hareketlerle ünlü oldun zaten. Amına kodumun ayısı seni. Ayı. Ayı. Bunu yemiş yedirmişler de sıçırmamışlar amına koyayım. Öyle bir yaratık bu ya. Canlı bir şey olamaz bu yani. Buna ben insan diyemem. Hehehe tamam sen buradan sığarsın zaten. Amına kodumun obezi. Bak bak vefalı arkadaş.
Somebody's very
Vefalı bak arkadaşını yıkıyor. Amına kodumun tecavüzcü pezevengi seni. E bunu indirdiğim zaman ne oluyor? Ya bu da geri zekalı. Ay aslında mantıklıymış lan. Ben şu camdan atlasın falan diyecektim de adam atlayamazmış.
This has it.
Gittin mi lan obez? Obez! Maşallah dediğimiz üç gün yaşamıyor anasını satayım. Bak bak Allah belanı versin senin. Hemen hemen kokumu alıyor. Kokumu artık. Aramızda bir bağ oluştu, ben anlıyorum onu. O beni seviyor. Tecavüzcü. Coşkun iki anasını satayım ya. Bak ben buradayım geri zekalı. Ha oradan gir. Aynen senin salak senin salak. Allah belanı versin senin. Geri zekalı. Obezite olmak böyle bir şey arkadaşlar. Sakın lütfen e, kilonuza dikkat edin. Böyle geri zekalı bir sümsük olmayın. Bunun Allah belasını versin. Zaten bunu isteseniz olamazsınız ama. Bu şey gibi ya. Ya benimsin ya kara toprağın diyenler gibi. Allah belanı versin senin. Tekrardan diyorum. Allah bin bir türlü belanı versin. Gidemiyorum. Ya oğlum ye beni sıç beni amına koyayım. Ne anladım ben bu işten ya. Yemeden sıçtı beni adam, gördünüz mü? Böyle bir şey olamaz ya. Galiba üstün zekamı kullanarak vanaları kapatacağımızı anladım. Bunu yükseltmek için buraya en son geleceğim. Ha, iki tane vana var o zaman, fazla yok. Burada obez push geliyor. Allah belanı vermesin tekrardan diyorum bunu bu arada. Bunu eğer gördüğümde var ya böyle sövesim, bir dövesim geliyor. Bunu kana bulayasım geliyor. Zaten elim kanda da bunun var ya amının orta deliğin <laughs> tövbe estağfurullah neyse demeyeceğim, Ramazan'dayız. Allah belanı vermesin ama bu kadar olmaz ki ya. Benim kokumu alma abicim bak ben o kadar güzel bir yemek değilim git. Oha. Tam sakso pozisyonu.
Hmm. O arkadaşını yıkayan puşta gidelim. Tecavüzcü daha doğrusu. Bak bak senin arkadaşlarının yanına gidiyorum. Bak geri zekalı ha. Göbeğini kaldır biraz. Amına kodum malısı. Göbeğinden yürümeyi unutmuş. Ne haber lan? Coşkun. Bunu artık Coşkun diyeceğim ya. Her geçtiğimde Coşkun diyeceğim bu ibne. Üstün zekamı kullanarak bu bölümü geçeceğimizi düşünüyorum. Bilirsiniz ben biraz üstün zekalıyım. Ama bu obez o evladı beynini kullanmayı bilmiyor. Daha doğrusu götünü belini kaldıramıyor amına koyayım. Geri zekalı bak. Peşimden koşuyorsun. Ay ne kadar büyük bir adamsın mı diyecekler sana. Malın çocuğu. Sana kimse harçlık mı vermediler? Ne yaptılar sen buraya düştün? Allah senin belanı versin. Evladım olsa böyle var ya, eldivenle bırakın bunu sokağa atarım amına. Siktir gidelim lan bunu. Böyle evladım ben amına koyayım ya. Hak etmiş buraya düşmeye. Hadi saklan artık geri zekalı. Heh. Aferin. Salağı tebrik ediyorum. Saklanmayı başardı. <laughs> Geri zekalı. Ha bak yağmur yağıyor. Biraz yıkan. Amına kodumu kokuşmuşum. Ya ama imkansız bu ya. Gitmiyor, gitmiyor. Salak gitmek istemiyor yani. İkisinin arasında bir bağ var. Adam kalbini söktü amına koyayım. Neyse geçeceğiz. Sakin olalım. Bu kadar sinirlenmeye strese gerek yok. Alıştım ya. Aa. Aa. Oyun ilk defa bir kahpelik yapmadı. Şaşırdım. Normal mi amına koyayım yani bu oyun? Yani galiba ben fazla bir şey bekliyorum bu hayattan. Ee, her yer sulanıyor şimdi. O ateş yanan yere ben nasıl gideceğim onu düşünüyorum. Hani yangın mangın vardı ya. Oraya gitmeye çalışıyorum şu anda. Nereden geldim ki ben anasını satayım onu da hatırlamıyorum. Bu galiba buradan geldik ya. Evet evet. Ulan her yer su, bir bok görmüyorum amına koyayım. Bu ne ya? Gir şuradan işte. O kapı niye kapandı? Ha? Bu kapı niye kapanıyor? Tamam çok iyi. Bakın buraya hep yangındı zaten hatırlayacağınız üzere. Burayı söndürdük. Şöyle bir atla. Şöyle bir geç. Ee...
Niye böyle yaptın sen şimdi? Biliyordum ama bu kapının kapandığından anlamıştım ben aslında ama. İşte bir anda çıktığı için şerefsiz. Ananın doğurganlık yeteneğini elinden almışlar. Amına kodumun çocuğu seni. Eh, kahpe. Kahpe. Aha çık çık. Allah kitap için çık artık. Siktir git. Siktir git. Kafanı... Lan git koş mal, özgürsün artık. Bu ne? Özgürsün de o kadar demedik gibi bu da anasını satayım. Bu ne ya? Abi bana bunu yapmayın ne olur. Ağlayacağım. Tam bitti derken kabuslarım geri geldi be. Hiçbir şey yok. Lan insan bir ışık açar anasını satayım. Bu ne ya? Bu ne ya? Demek ki devlet delilerden de vergi kesiyor. Fazla ışık yakmasın ibneler. Gerçi bunlar neyine ki ışık? Ee ne yapacağız burada? Elektroşok mu vereceğiz anasını satayım millete? Amına koyayım. Oğlum ben size bir şey diyeyim mi? Ben su olur akardım anasını satayım böyle bir yer olduğu zaman var ya. Hiç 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 şey yapmazdım. O demir parmaklıkların arasında akardım, atlardım, ölürdüm. Yok lan ben dayanamazdım. Daha doğrusu yani ben buraya kadar gelemezdim. Kafama sıkardım. Buraya daha doğrusu hiç girmezdim. Böyle bir salaklığı hayatımda yapmam yani. Öyle bir şey yok yani. Şurada bir beni bekliyor galiba. E açtın girdin geri zekalı. Ne kadar tatlı ve iyi bir çocuksun sen. Bu kadar salak olmana gerek yok. Ananın ruhul ebediyetini var ya. Ne yapıyorsun sen şimdi? Ne boka yaradın? Tam cinli perili falan mısınız siz ha? Ha? Oğlum en büyüğünü gördüm diyorum lan ben size. O obez götünü kaldıramayan şerefsizi gördüm lan ben. Onunla ben bayağı bir geçirdim yani. Birbirimize karşı bir ilgimiz, bağımız var lan bizim artık. Ben onu niye terk ettim ki? Neyse. O iyiydi ya. Taşaklıydı en azından. Vardı, adamın bir ağırlığı vardı.
Ne bok yiyeceğim ki ben burada, onu da bilmiyorum ya. Oo, yani insan psikolojisini bozuyor bu oyunun. Tamam ulan değiş, sen de her boka bir şey ayarlıyorsun ha. Şu ağacın üstünden karşıya atlamak zor bir şey değil aslında. Bu geri zekalı niye böyle şeyler yapmıyor? Ya yapmak istemiyor. Lan burada merdiven varmış. Çık hadi çık. Çık geri zekalı çık, Allah razı olsun. Şuradan şimşek götüne girsin. Daha ne diyeyim sana ben ya. Çatıya çıktın, adam mı oldun şimdi ha? Şunu yakıyorum ki adam akıllı bir şey görelim. Atladın. Aferin. Öyle, öyle şeyler düşünme. Ananı sikeyim, tamam mı? Düştün deme bana. Adamsın. Sen var ya. Oğlum şuradan aşağı atla. Allah için atla bak. Allah'ın adını verdim sana. Yeni götüne yok götüne yarrak arıyor bu arkadaş. Ben anladım. Ben anladım. Bu arkadaş iyi bir macera arıyor kendine. Bu kadar yetmemiş. Hani milyon dolarlar vuracak ya. Bu neydi? Abi şaka. Kardeş. Sen gerizekalı mısın? Buradan çıkış olsa ben çıkardım. Allah'ım mal, mal bunlar ya. <laughs> Mal ya. Hala çıkmayı falan düşünüyorlar. Kapı kilitli. Olsun, bu da güzel. Şuradakini deneyelim. Burada zaten kapalı ama. Gerizekalı ya. Şurada bir kapı var. Aa, bu oyun. Bu oyun. Çık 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 artık git. Polis öldürmüş. Ha bu arada şunu da diyeyim arkadaşlar. Videolarımız böyle gelmeye devam edecek. Bilginiz olsun. Takipte kalın. Tamam değiş değiş. Allah belanı vermesin. Değiş, hareket etme ama. Gene geldik aynı yere. Gene geldik aynı yere arkadaş. Ne yapacağım ben ya? Buradan çık hala düz git diyorum mal. Oğlum sapık mısın lan sen? Çöp kutusu sikilir mi hiç? Oğlum bunun elini kolunu bağlamışlar. Sikin hayran ya. Buradan sonra ne yapacağım oğlum ben? Doktorun odası galiba. Yazık. Çok yazık. Burayı aç ya. Bir bok yok burada.
Oğlum oraya bayıltıcı iğne bir şey yok mu amına? Buraya açılıyor mu? Yok. E oğlum ne yapacağız biz? Salak mıyız biz buraya geldik ha? Çıkmaya bu kadar yakınken ben mal mıyım ben şimdi? Etrafa da bakıyorum aslında var ya. Ondan da bir şey alamam. Ondan da bir şey alamam. Ulan. Seni öldürenim ben amına koyayım. Kurtulduk mu şimdi? Allah'ın hikmeti ve rahmeti üzerimize olsun lütfen. Hayır hayır hayır. O orospu çocuğu olmaz ya. O obez var gene burada. Dedim ya ben hani aramızda bir bağ oldu. O yüzden beni bırakmak istemiyor bu. Hani çok sevmiş beni belli ki. Vurma, vurma. Lütfen yapma böyle şeyler. Ben hardcore'a karşıyım yani. Toplu olmaz. Ben arkadaşlarını alamam lütfen yok. Yok o kadar olmaz ya. Ben... Ya bunun kafesiymiş burası amına koyayım. Biz de sikilmek için yer arıyoruz galiba, geldik buraya. Açar mısın? Sayın bezmenler. Bok yakalarsın. Oha. Pezevengin eli kolu da uzun ha. Bak bak sikmek için nasıl bekliyor. Lan git lan. Kapı mı o? Kapı mı o? Kapı mı o? Lütfen kapı o. Adamla aramda öyle bir bağ oluştu ki artık. Ben bile vermek istiyorum yani düşün. Öyle dolaşırız biz daha gene yapalım. Burada bir delik var sanki. Giremiyorum. Tamam seni terk etmeyeceğim. Tamam tamam terk etmeyeceğim. Oğlum terk etmeyeceğim çocuğum. Bak terk etmeyeceğim diyorum. Gideceğim geleceğim. Oğlum git ulan işte git. Ayı. Ayı. Sikecek adam bulamadı amına koyayım. Bana sardı. Çekiyor bir de. <laughs> Bu suratı sıfata bak. Yatırdı sikecek abi bu ne ya? Yeme beni abi. Dur dur akşama bırak. Su yok, sıcak su yok. Şimdi olmaz. Ben buna niye göründüm ki? Zaten böyle aç bir ayı olduğu için yani peşimizi iki saat daha kovalar ha. Söyleyeyim. Sana Allah belasını ver ben sana. Gelişe bak ya. Gelme evladım, gelme çocuğum, vermeyeceğim. Ya gelme. Parasıyla be kardeşim. Ya parasıyla diyorum, hayvan ola hayvan, parasını ver al istediğini.
Ne? Gider misin artık? Bak git bir yer bul, git içeri. Ha. Kapıyı aç. Aç. Bana de ki ben buradan çıkacağım değil mi? Allah belanı vermesin. Bana niye şimdi geçiyorsun sen? Sen, sen ne tür bir insansın? Aa, nasıl sinirleniyorum şu ayı ya. Platoniğim olmuş yani, hayranım bir nevi. Aç oğlu aç. Hoş. Hiç bekleme o ayıyı. Ayı gelirse çünkü bak bak yiyecek. Bok yapacak ha. Ne oldu lan aç oğlu aç, neredesin ha? Ha bok bulursun artık. Köpek. İşte oyun hayatı ya. Beni aldatıyor musun lan yoksa? Ha, gözlerim seni arıyor bak, yapma. Yapma öyle şeyler lütfen. Terk ettim seni piç. <laughs> Ayı oğlu ayı bizi terk etti ya. Oysa ben ona aşkla bakıyordum. Onu seviyordum. Tamam lan, daha gidecek bir yer kalmadı geri zekalı. Düş öl, tamam mı? Şu kadarcık yerden düşüp öl. Salaksın sen. Ben böyle nereye gidiyorum? Her yer çok karanlık ya. Çıkış yok mu? Ne girdiğim yerden çıksam tekrardan ne olur? Neyse o zaman burada mı bıraksak, ne yapalım? Burada bir yer buldum ha. Hani bura duvar. Hmm. Ayı oğlu ayı kokumu alıyor artık. Belanı vermesin. Ya. Ha git ya. Hayranlığın da ben bu kadarını sevmem ha. Fazla. Döveceğim onu ya. Döveceğim abi. Ağız burun alacağım onu. Ha gir şurada. Kurtuldun mu yoksa? Lütfen kurtuldum de. Adamın aşkına karşılık vermiyorum ya. Bana yaptığı şeylere bak. Kan mı yani? Yok. Burası açık. Ananı avradını. İğrenç, iğrenç, çok iğrenç. Ah. O zaman burada bırakalım arkadaşlar yani. Hani uzun zaman olmuş, hasrette giderdik hem.
You saw the Walrider, didn't you?
Ayı oğlu ayıyla. Tamam tamam sensin. Bir dahaki bölüm gelirsin.
You're beginning to understand, but not yet.
Git. Ben şöyle köşede durayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım seversiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Abraham hasn't cast his eyes to the ground.
Hepinizi seviyorum. İyi seyirler diliyorum. Bu arada o ayı olayla ayla beni takip ediyor. Kokum falan alıyor. Neyse siktir edin.
This way.
Bye bye.
Revelation.